Galatasaray Ligi 102 puanla şampiyon olarak kapatmış, tamamlamış. Tebrik ediyoruz. Ama gerginlik daha da arttı. O bölümü hiç anlamıyoruz. Ya arkadaşlar şampiyon belli oldu. Tamam işte maçlar oynandı. Daha hala neyin gerginliği bu? Aman aman racon kesmeler. Ali Koç'un evinin önüne işte efendim gidip tekneyle kutlama mesajları vermeler. Neler neler ve neler neler yani sizin anlayacağınız böyle bir acayip gerginlik ortamı. Icardi de Ali Koç diye forma giyip sonra da uyuma işareti mi yapmış? Niye yapıyorsun <laughs> çocuğum bunu ya? Futbolda var işte ama bunlar gördüğünüz gibi bak. Eyvah eyvah görüyor musun? Fenerbahçeliler bunu unutmaz falan dermişim. Öyle ya, acayip bir taraftarlık, başka bir kafa yani. Ben o kafaya gelemiyorum. Bir denedim ben takım tutmayı. Çeşitli bazı iki takımı denedim. Sonra dedim ki yok, bu bana olmuyor galiba. Benim kafa o kafa değil. Ben vazgeçtim bu işlerden ama tabii bir Icardi rüzgarı esiyor. Şeyde filan da, Paris'te filan da konuşuluyordu. 30 yaşında adam bir anda fenomen oldu. UEFA Kupası sırasında da hatırlayın Hagi, Lucescu, Taffarel vardı değil mi? Bunların her biri acayip birer ikona dönüşmüşlerdi fenomene. Şimdilerde de Icardi böyle bir fenomene dönüştü. Şeyler artıyormuş. Vallahi ben de özledim ya. Buralarda bir yerde yayının içinde o Galatasaraylı çünkü sarı kırmızı kendisi. Birazdan gelir diye düşünüyorum Sevdacığım. Şuralarda falan uyuyordu az önce. Buluruz onu, ekrana yapıştırırız, sen merak etme. İşte bu Icardi böyle yaramaz yaramaz hareketler yapmış tabii. Ortalığı karıştırmış. Karısı daha da fenomen. Evet, o evet, onu da biliyoruz gerçekten de. Şeyler artıyormuş şu anda. Galatasaray taraftarlarının sayısı artıyormuş Icardi nedeniyle. Bu akşam Galatasaray'ın kutlamaları var. Bir program açıklamışlar. Saat 19.30'da başlayacakmış kendi stadyumlarından. Bir gerginlik ve bir ortalığın <laughs> yıkılması meselesi de orada yaşanacak galiba. Aa, Filenin Sultanları Amerika'ya hoş geldiniz, güzel yendiniz. Ya Filenin Sultanları muazzam ya, dur onu birazdan anlatacağım zaten. Hemen gelir gelmez maç mı kazandı kızlar ya? Dur bakayım, ben onu atlamış olabilirim. Ne zaman bitti maç? Ne zaman oynadılar? Neyi yendiler? Bir dakika dur. Böyle bir şey yok. Var mı yoksa da? Sen herhalde şey için mi söylüyorsun yoksa Kavanoz? Yani dünkü uçak krizi açısından mı söylüyorsun? Ya biriniz bir bakıversin bakayım. Eren, Alp, bir Twitter'a bir bakayım. Bir bakın bakalım. Ya oynanmış bir maç yok benim bildiğim kadarıyla. Evet ya, bak kafamı karıştırdın Kavanoz ya. Desteğin için de ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Camila'ya da çok çok teşekkür ediyorum elbette. Evet, bugün akşam Galatasaray'ın kutlamaları var ve Galatasaray tabii Yani sonuna kadar diyeyim ben size, şampiyonluğun tadını çıkartacak. Üstelik bir de Ergin Ataman Panathinaikos'u Euroleague şampiyonu yaptı. O da ayrı bir travma Fenerbahçe açısından. Geçmiş olsun diyelim. Bu ligde böylece bitmiş oldu. Artık seneye devam. Kongre gerginlikleri yaşanıyor şimdi. Galatasaray hızlıca başkanını seçti. Dursun Özbek'le yola devam dedi. Ama Ali Koç mu Aziz Yıldırım mı tartışması Fenerbahçe'de halen devam ediyor. Külliyenin önemli isimlerinden hukukçu danışman Mehmet Uçum. Bu Anayasa Mahkemesi kapatılsın, HDP niye zaten var falan diyen bir hukukçu danışmanı var ya külliyenin, Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Daha çok MHP müktesebatına yakın olduğunu söyleyebilirim. Eski Maocu aslında, Marksist olduğunu bildiğimiz bir hukuk insanı Mehmet Uçum. O bir paylaşım yapmış Twitter'da ve bayağı ağır ithamlarda bulunmuş Ali Koç'a. Demiş ki işte Fenerbahçe Fenerbahçe olalı hiç böyle bir başkan görmedi, Fenerbahçe'yi mahvettiniz. Dur bazı cümlelerini aynen okuyayım çünkü hakikaten çok ağır laflar. Bir dakika. Nerede ya? Aa. Ha, bu sezon da bitti. Son 10 yıl yine hüsran. Birkaç doğruyu hiçbir zaman bir arada yapamayan Ali Koç yönetimi 6 yıllık pratiğinde tek yaptığı doğru olan bu sezonki kadro tertibini de ne idari ne de teknik yöntemiyle birleştirebildi. Ben başkan olduğum sürece Fenerbahçe'yi şampiyon yapmazlar diyen birinin yeniden başkan olmak istiyorum demesinin manası nedir? Herhalde Fenerbahçe şampiyon olmasın diye başkan olmak istiyorum demektir. Başka bir anlamı olabilir mi? Bu kadar kendi egosunu Fenerbahçe'nin önünde tutan, bu kadar Fenerbahçe'yi araçsallaştıran bir başkan ve yönetim Fenerbahçe tarihinde görülmemiştir. Yazıklar olsun bu yönetime. Vay vay laflara bak. Büyük Fenerbahçe camiası bu seviyesizliği parçalayıp çıkar. Bunlardan her hakiki Fenerbahçeli emindir. Son 6 yılın eziyetini yaşatan başkan ve yöneticiler, siz Fenerbahçe tarihine kara leke olarak geçtiniz. Bunu da muhteşem Fenerbahçe camiası asla unutmaz. Fenerbahçe'nin yükselişi önümüzdeki genel kuruldan itibaren başlayacak diye yazmış Mehmet Uçum. Çok ağır laflar bence bu. Fenerbahçeliler çok bayılmamıştır bu paylaşıma ama kendisi de Fenerbahçeli. Yani acayip olan Erdoğan da tabii Fenerbahçeli. Cumhurbaşkanı da Fenerbahçeli. Yani bu tweet şöyle yorumlandı. Anlaşılan külliye Aziz Yıldırım'ı destekliyor diye yorumlandı ve çok sinirlendi Fenerbahçe'nin özellikle Ali Koç'u destekleyen kanadı. Ama bence pek Aziz Yıldırım'ı desteklemek için yazılmamış bu. Tam olarak öyle değil daha doğrusu. Ama Ali Koç'a doğrudan saldırmak için yazılmış. O çok açık gerçekten de tweetten anlaşılıyor.
Böyle bir gergin ortam yani sizin anlayacağınız. Bu arada Galatasaray kupayı aldı ama parayı da Fenerbahçe bulmuş. Borsada %10 Fenerbahçe'nin hisseleri artmış arkadaşlar. 99 puanla ligi ikinci tamamlamıştı Fenerbahçe. Buna rağmen Fenerbahçe ikinciliği almış olmasına rağmen Fenerbahçe hisseleri yaklaşık %10 oranında yükselmiş. Yani taraftar olarak Fenerbahçe'ye yatırım yapanlar şimdilik kaybetmiş gibi gözükse de hissedar olarak Fenerbahçe'ye yatırım yapanlar %10 yükselen bir hisseyle parayı bulmuş gibi gözüküyor. Her yer futbol, gördüğünüz gibi spor konuşmak istiyoruz tabii. Paris'in her